Evet arkadaşlar merhaba. Bugün düz örgü üzerine lale işlemeyi göstereceğim. Başlayalım. Evet, boyu yirmi bir ilmek arkadaşlar. Eni de on altı ilmek. Evet, sağ taraftan yedi ilmek sayıyoruz. sekizinci ilmeğin içinden iğnemizi çıkartıyoruz. sekizinci ilmeğimizin içinden çıkartıyoruz arkadaşlar. Buraya bir ilmek atıyoruz. Şu an yaprak yapıyorum. Bu ilmeği kapatırken yine aynı ilmeğin üstünden çıkıyorum bakın. Aynı ilmeğin üstünden çıktım. Buraya bir, hemen yanına bir ilmek daha atıyorum. Bunu kapatırken pardon, yine yan tarafa bir ilmek atıyorum. Burada üç ilmek oluyor. Aynı sıra üzerinde. Bu üçüncü ilmeği kapatırken bir üstte yan tarafa çıkıyorum. Diğer ipim çok koyuydu. Diğer yeşil ipim, bunu aldım. Bir üstte yan tarafa çıkıyoruz arkadaşlar. Buraya da sol tarafa doğru üç ilmek atalım. Sola doğru üç ilmek atıyoruz. Üçüncü ilmeği kapatırken iğnemizi yan taraftaki ilmeğin içinden çıkartıyoruz. Şöyle. Yan taraftaki ilmeğin içerisinden çıkardım. Buraya sağ tarafa doğru üç ilmek atıyoruz. Şöyle sağ tarafa gidelim. üç ilmek atalım. Sağ tarafa doğru üçüncü ilmekteyim. Bakın üçüncü ilmeği kapatırken aynı ilmeğin içinden çıkıyorum bir üst sıraya. Bu üç ilmeği tekrar atıyoruz arkadaşlar. Tekrar atalım. Bu üç ilmeği tekrar attık. Üçüncü ilmeği kapatırken iğnemizi bir üstte ortadaki ilmeğin içinden çıkarttık bakın. Buraya da sağ tarafa doğru üç ilmek atıyoruz. Şöyle sağa doğru üç ilmek atalım. Evet, şu anda üçüncü ilmekteyim. Üçüncü ilmeği kapatırken aynı ilmeğin üstüne çıkıyorum. Bu üç ilmeği tekrar atıyoruz arkadaşlar. Tekrar bu üç ilmeği atalım. Evet, üçüncü ilmekteyim. Üçüncü ilmeği kapatırken yine yan taraftan ortadaki ilmeğin içinden çıkıyorum.
Tekrar sağ tarafa doğru üç ilmek atıyoruz. Bakın sağ doğru üç ilmek atalım. Üçüncü ilmeği kapatırken aynı ilmeğin içinden çıktım. Buraya şöyle bir, şöyle ikinci ilmeği atıyorum. İkinci ilmeği kapatırken yan taraftaki ilmeğin içinden çıkıyorum. Bakın buraya yine sağa doğru iki ilmek atacağız. Bu bir, şöyle bu da ikinci ilmeğimiz. İkinci ilmeği kapatırken aynı ilmeğin üstüne çıkıyorum. Buraya bir ilmek atıyorum. İlmeği kapatırken iğnemi arkaya atıp ipi kesiyorum. Bir yaprağımız hazır durumda. İpi keselim. Evet, şimdi şuraya geldik. Bakın. İkinci sıramız üç ilmekti bakın. Bu ikinci sırayla aynı sırada olacak şekilde şurada bir ilmek bırakıyoruz. Yan taraftan çıkıyoruz bakın. Şu ikinci sırayla aynı sıradayız. Arada bir ilmek bıraktık. İğnemizi buradan çıkartalım. Evet, iğneyi çıkartıyoruz. Arkadaki iple karıştık. Bakın aynı bakın aynı sıradayız. Şöyle buraya bir ilmek atıyorum. Bu ilmeği kapatırken yine aynı ilmeğin üstüne çıkıyorum. Buraya da bir ilmek atıyorum. Bu ilmeği kapatırken yine aynı ilmeğin üstünden çıkıyorum. Bu ilmeği kapatırken yan tarafına geçeceğim arkadaşlar. Çünkü bu sırada iki ilmek yapıyoruz. Hemen yanına geçtim. Bir ilmek daha attım. Bu ilmeği kapatırken aynı ilmeğin üstünden çıktım. Bu iki ilmeği tekrar atıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir, evet, şöyle iki. Bu ikinci ilmeği kapatırken hemen yan taraftaki ilmeğin içinden çıktım. Şöyle bakın.
Buraya iki ilmek atacağız. Bir, hemen yanına şöyle ikinci ilmek. Şimdi arkadaşlar ikinci ilmeği kapatırken üç ilmek ileri gidiyoruz aynı sırada. Bakın bir, iki, üç, dördüncü ilmeğin içinden çıktım. Aynı sıradayız. Dördüncü ilmekten çıkıyoruz. Evet, bakın dördüncü ilmekten çıktım. Şöyle tekrar bakın. Şuradaydık. Bir, iki, üç ve dört. İyice anlaşılmıştır umarım. Buraya bir ilmek attık. İlmeği kapatırken aynı ilmeğin üstüne çıkıyoruz. Bir ilmek atıyoruz. Fazla sıkmasam iyi olur. Aynı ilmeğin üstüne bir ilmek atıyoruz. İlmeği kapatırken iğnemizi şuradan çıkartıyoruz. Aynı sıradayız. Şöyle, şöyle iyice net göstereyim. Bu iki ilmeği de atıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir ve şöyle iki. Bu ikinci ilmeği kapatırken yine aynı ilmeğin üstünden çıkıyorum. Tekrar bu iki ilmeği atıyorum. Şöyle bir ve şöyle iki. İkinci ilmeği kapatırken bakın iki ilmek ileri gidiyorum. Bir, iki ilmek, üçüncü ilmeğe battım. Şöyle buraya iki ilmek, bir, hemen yan tarafına ikinci ilmeğimizi atıyoruz. İkinci ilmeği kapatırken aynı ilmeğin üstünden çıkıyorum. Tekrar bu iki ilmeği atacağız. Şu şekilde şöyle bir, hemen Bu ikinci ilmeği kapatırken bir ilmek atlıyoruz yan tarafa. Bakın şöyle bir ilmek atladık. İkinci ilmekten çıktık. Aynı sıradayız. Sıra aynı devam ediyor. Buraya üç ilmek atıyoruz. Bir, sağ tarafa doğru, çok karıştı ipim, evet. Sağa doğru üç ilmek atalım demiştim. İpimi düzeltmek için durdurdum. Üçüncü ilmeğimiz, üçüncü ilmeği kapatırken aynı ilmeğin üstünden çıkıyoruz. Tekrar bu üç ilmeği atıyoruz. Bunu kapatırken bu sırayı aslında tamamen aynı gidiyoruz arkadaşlar. Sıra tamamen aynı. Bu ip daha e, rengi açık dedim ama tabii ki lif ipi olduğu için iki kat oluyor. Evet, aynı sırayı tekrar gittim bakın. Aynı sırayı tekrar gittik. Sırayı kapatırken iğnemizi şu boşluktan çıkartacağız. İğneyi bir ayarlayayım şu şekilde bakın. Bakın hemen şuradan çıkartıyoruz. Bir üst sıraya iki ilmek geri gidiyoruz. Bir üst sıraya iki ilmek geri gittik. Buraya sağa doğru üç ilmek atıyoruz. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üçüncü ilmeğimiz. Üçüncü ilmeği kapatırken iğnemizi arkaya atıp ipi keselim. Evet, bakın iki tane yaprak tamamlandı. Şimdi şuraya da bir tane çubuk yapacağız. Bakın şu altta ilk başladığımız iki ilmek vardı. Birse bu ilmeğin bir ilmek üstünden çıkacağız bakın. Bu ilmekle yeni çıkacağımız ilmek arasında bir sıra olacak sadece. Bakın. Burada yukarıya doğru beş ilmek atacağız arkadaşlar. Bakın şöyle bir yukarıya doğru beş ilmek atıyoruz.
Gördünüz mü? Şöyle burada bir ilmek kaldı. Bunu ayarlaması çok kolay oluyor. beş ilmek atalım. beşinci ilmekteyim. beşinci ilmeği kapatırken iğnemizi arkaya atıp ipi kesiyoruz. beş ilmek attık, ipi kesiyoruz. Laleye başlayalım. Evet, şimdi laleye başlayacağız. Bakın şu ortadaki çubuğumuz. Şurada bir ilmek yukarı çıkacağız arkadaşlar. Şu son ilmekle lalemizin ilmeğinin arasında bir tane boşluk olacak. İpi çıkartıyorum. Evet bakın çubukla lalemizin arasında bir ilmek boşluk olacak. Sağa doğru üç ilmek atalım. Şöyle. Şu an göremiyorum. Evet. Sağa doğru üç ilmek atıyoruz. Atalım. Evet bakın üçüncü ilmekteyiz. Bakın şurada bir sıra boşluk kaldı. Üçüncü ilmeği kapatırken yan tarafa bir üste çıkıyoruz. Bu bizim bulunduğumuz sıra, bir üst sıramız burası. Buraya sol tarafa doğru beş ilmek atalım. Sola doğru beş ilmeği atalım. Evet bakın beşinci ilmekteyim. beşinci ilmeği kapatırken bir üste yan tarafa çıkıyoruz. Bulunduğumuz sıra bir üst sıra. Buraya sağa doğru üç ilmek atıyoruz. Sağa doğru üç ilmeği atalım. Evet bakın üçüncü ilmekteyim. üçüncü ilmeği kapatırken bir ilmek atlıyoruz bakın arkadaşlar. Bir ilmek atladık arada. Şöyle. Buraya yine sağa doğru üç ilmek atalım. Sağa doğru üç ilmeği atayım. Üçüncü ilmeğimizi kapatırken aynı ilmeğin üstünden çıkıyoruz. Sola doğru iki ilmek atalım. İkinci ilmeği kapatırken bir ilmek atlıyoruz. Bir ilmek atlıyoruz arkadaşlar. Ve sola doğru dört ilmek atalım. Şöyle dört ilmeği tamamlayalım. Bakın dördüncü ilmekteyim. Dördüncü ilmeği kapatırken yine aynı ilmeğin üstünden çıkıyorum.
Bu sırayı tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bu dört ilmeği ve şu iki ilmeği, bu sırayı tekrar gidelim. Evet, bakın aynı sırayı tekrar gittim. Şu son ilmeği kapatırken iğnemizi bir yandan bir üstten çıkartıyoruz. Yan taraftaki aynı sıra bir üstü. Yan taraftan bir üstten çıkartıyoruz. Buraya iki ilmek atacağız. Şöyle birinci ilmeğimiz, ikinci ilmeği atalım. Evet, ikinci ilmeğimizi atalım. Evet, ikinci ilmeği kapatırken bir ilmek atlıyoruz. Bakın bu bir. Bunu atladık. Bir sonraki ilmeğin içinden çıktık. Buraya sol tarafa doğru beş ilmek atalım. Şuraya kadar gelelim. Şu an beşinci ilmekteyiz. beşinci ilmeği kapatırken bir önceki ilmeğin içinden çıkıyorum. Şöyle. Sağ tarafa doğru beş ilmek gidiyoruz arkadaşlar. beş ilmek gidelim. Şu an, evet, şu an beşinci ilmekteyim. beşinci ilmeği kapatırken şu sondaki mor ilmeğin içinden çıkıyoruz bakın. Sondaki mor ilmeğin içinden çıkalım. Buraya bir ilmek atalım. İlmeği kapatırken yan tarafa bir üste geçiyoruz. Bulunduğumuz sıra bir üst sıra. Evet, bir ilmek yukarı çıktık. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken bir ilmek atlıyoruz arkadaşlar. Bir ilmek atladık ve sola doğru altı ilmek atacağız. Sola doğru altı ilmeği atalım. Şu an altıncı ilmekteyim. altıncı ilmeği kapatırken bir üste bir önceki ilmeğin içinden çıkıyorum. Bir önceki ilmeğin içinden çıktım. Buraya sağa doğru bir ve ikinci ilmeği atacağım. Atamadım. İkinci ilmeği kapatırken bir ilmek atlıyoruz arkadaşlar. Şu yandaki ilmeği atlıyoruz. Bir sonrakinden çıkıyoruz. Buraya sağa doğru beş ilmek atıyoruz. Şöyle Sağa doğru beş ilmek atalım. Şurayı beşi tamamlayayım. Evet, şu anda beşinci ilmekteyim bakın. beşinci ilmeği kapatırken iki ilmek geri geliyorum. üçüncü ilmeğin içinden çıkıyorum bakın. iki ilmek geri geldim. üçüncü ilmeğin içinden çıktım. Şöyle net görünsün. Buraya iki ilmek atıyorum. Şöyle bir, şöyle ikinci ilmeğimiz. İkinci ilmeği kapatırken bir ilmek atlıyoruz. Şu ilmeği atlıyorum. Bir sonraki ilmeğin içinden çıktım. Buraya iki ilmek atıyoruz. Şöyle bir, şöyle ikinci ilmeğimiz. İkinci ilmeği kapatırken aynı ilmeğin üstünden çıkıyoruz. Bakın. Şöyle. Bu ilmekleri aynen tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle birinci, aynı sırayı tekrar gidiyoruz. Şu bizim ikinci ilmeğimiz. Kapatırken bir ilmek atladık. Şöyle. Buradaki iki ilmeği de atıyoruz. Şöyle bir, hemen yan tarafa ikinci ilmeğimize geçiyoruz. İkinci ilmeği kapatırken bir üstte yandaki ilmeğin içinden çıkacağız. Şuradan bir üstten yandaki ilmeğin içinden çıktık. Buraya bir ilmek atıyoruz. Bu ilmeği kapatırken, evet bu ilmeği kapatırken iğnemizi şu en sondaki mor ilmeğin içinden çıkartıyoruz. Şöyle. Buraya da bir ilmek atacağız. İpi çok uzun kesmişim. Evet arkadaşlar, buraya da bir ilmek atıyoruz. İlmeği kapatırken iğneyi arkaya atıp modeli bitiriyoruz. Bitiremiyoruz. Çok sıktım çekerken. Evet.
İğneyi arkaya attık, ipi kesiyoruz ve modeli bitiriyoruz. Evet, çok güzel bir lale modeli oldu. Lif iplerinin renkleri çok güzel olduğu için normal iple daha kolay oluyor ama o renkleri kullanmak istediğim için lif ipiyle biraz e, zorlayıcı da olsa yapıyorum. Evet arkadaşlar, umarım işinize yarar. Ellerimize sağlık.